Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir kanalla karşınızdayız. Heyecanla sizlerin like'larınızı bekliyoruz. İnşallah mutlu ve birlikte büyük bir aile oluruz.
Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olanlar hepsi milyoner olsun. Biz bu kanalı yeni açtık. Sonra siz bize yorumları atın, abone olun, like atın. Bize destek olun ki biz de size heyecanlı güzel videolar yapabiliriz.
Gösterebildiğimiz kadar gösterelim.
Evet arkadaşlar, şimdi konumuz yemek. Yemek yarışması yapacağız. 8 adet yemeğimiz var. 4'ü kötü, 4'ü iyi. Adaletli bir yarış yapacağız. Karışık vereceğiz. Ama biz bakmayacağız yemeğe. Yani ödül yok. Ama inşallah diğer videolarda ödül sizlere getirebiliriz. Arkadaşlar şimdi gözlerimizi bağlayacaklar. Yemekleri koyacaklar. Biz de yiyeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi gözlerimizi bağladılar ve yemeğe götürecekler. Hadi.
Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Başımıza her şey gelir.
Kötü yemek gelirse ayvayı yiyeceğiz.
Yani arkadaşlar midemiz bulanır.
Yemekler geldi mi?
Hadi be köle yemeği götür.
Şimdi 4 çeşit kötü yemeğimiz var. 4 çeşit iyi yemeğimiz var. Artık gözlerimizi açabilir miyiz?
Yok, açmayacaksın.
Şimdi gözlerimizi açacağız. Bizi ne sürprizler bekliyor ona bakacağız. Açayım mı?
Aç.
Tamam.
Sen de aç.
Şapkamı çıkarsın arkadaşlar.
Seçelim. Şimdi numara seçeceğiz. Hangi yemek geldiğini Allah inandırsın bilmiyoruz. Eğer gelen yemeği yemezsek ve diskalifiye olmamızı istersek direkt çıkarız ve kazanan şey olur. Kazanan diskalifiye olmamasını istemeyen kişi olur. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet, ilk seçim Eltaf'ta.
4 numarayı seçiyorum ve hakkımı kullanıyorum.
İman, sen hangi numarayı seçiyorsun?
Ben mi? 8 uğurlu sayım 8.
Evet, Eltaf 4 numarayı seçmiş, İman 8 numarayı seçmiş. İlk sıra Eltaf'ta, şimdi ben göstereceğim, o açacak. Bu 4 numara açacaksın.
Ve 8 numarayı İman'a göstereceğiz. Bu 8 numara, aç bakayım.
Yes! Yes!
Arkadaşlar ay buna acı koydunuz mu? Acı şey.
Ya.
Evet arkadaşlar ben noodle yiyorum. En güzel yemeği seçmişim. Bu gitti. Niye aldın lan sen?
Kuru fasulye.
İşte kuru fasulye aldım. Şans bana çıktı. Biliyorum işte arkadaşlar. Şimdi dıt dıt diye hadi yemeğimize başlayalım. Hadi sen ne?
Bismillah.
Hadi afiyet olsun.
Hadi arkadaşlar ben...
Sonuna kadar mı süreceğiz?
Hı?
Evet.
Ya.
Yarısını da yiyebilirsiniz.
Aa, olur bu. Bu zaten bitirir ya. <laughs>
Arkadaşlar ben bunun tuzu falan tuz acı olmadığı için ben bunu çok yemeyeceğim ya. Arkadaşlar ben çok güzel yemek yiyorum. Ama bunun yani bir tuzu falan yok. Yine de güzel. Bak bunun pişirmesi güzel, ben bunun tamamını yedim ya. No delete.
Ben yarısını yedim.
<laughs> Arkadaşlar neyisini yiyecek?
Ben yedim.
Ay yiyeyim arkadaşlar ben gideyim.
Hadi.
Evet, şimdi yarışmanın ikinci bölümü başlıyoruz. Bu sefer ilk İman seçecek. Sonra Eltaf seçecek. İman seç bakalım.
Birinci.
Evet, birinci Eltaf
Beşinci.
İman birinci, Eltaf beşinci.
seçti. Seçti. Şimdi birinci aç bakalım.
İman bir bakalım, bu birinci.
Birinci. Bu. Eltaf beşinci.
Eltaf, bu da bir aç bakalım.
Aç.
Ya en sevdiğim.
<laughs>
Ya bana da hep şeyler.
Ya abi arkadaşlar bugün şanslı günüm.
Ama ben bunu çok yedim.
Iy, buna ne yaptınız?
<laughs> Arkadaşlar tadına bakacağım.
Ben de tadına bakayım.
Ama bana sirke çok verdiniz ya, bu ne?
Ben bunun tadına bakayım.
Tadı tuzsuz. Bunun tadı da yok, tuzu da yok.
Tadı olsun, tuzu olsun, böyle bir yarışma mı olur? Yiyeceksiniz işte.
Ben ikincideyim şu an. İkinci yorum. İkinci.
En az yarısını yiyeceksin.
Ya ben ikincideyim şu an.
Yarım. Benim sütler bitti.
Bitti bitti. Evet arkadaşlar, yarışmanın üçüncü bölümündeyiz.
Çocuklar şimdi ikinci numara, üçüncü numara, 6 ve 7 numara kalmış. Şimdi ilk Eltaf seçecek. Seç bakalım.
6.
Numarayı söyle.
Söylemeyeceğiz.
6 6.
Söylemiyoruz. Eltaf 6 numarayı seçti. İman seç bakalım.
Ben mi? 7. Hayır 7 değil. Hadi 2.
Evet, Eltaf aç bakalım 6'yı. İman 2 numarayı aç.
Süt lan bu, ben yerim.
Benim.
Evet arkadaşlar, süt. Süt. İmana da köy peyniri çıktı. Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Evet arkadaşlar, süt çıktı.
Lan!
Sürpriz oldu değil mi?
Ben ne yiyeceğim? Bu dünyadaki en kötü sürpriz.
Evet Eltaf tadı nasıl?
Tadı
Ya bu ne? Bir dakika Bu ya peynirli süt.
tadı çok kötü.
Tadısı nasıl, güzel mi?
Ha, çok güzel zaten sen.
Sen yiyeceksin, yarışmayı sen yaptın, sen yiyeceksin.
Para versene.
Devam edin.
Çok kötü ya.
Ben ancak şu kadarını yerim.
Ulan sporculara yazık be. Nasıl yiyorsunuz lan bunu?
Ya ben bu başka yiyemem ya.
Ben pes ettim.
Ben pes etmeyeceğim. Ay ben pes etmeyeceğim. Ben de oğlum yesin. Ama video heyecanlı olsun biraz yiyeyim.
Devam edin. Evet biraz daha yiyin. Sonuna kadar yemeye de gerek yok.
Poşet var mı ya?
<laughs> Arkadaşlar yani ben
Yeter.
yeter yeter. Yarısı oldu ya.
Evet arkadaşlar, dördüncü bölüme geldik. Final. İnşallah buraya kadar izleyenler like atmıştır. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videoya abone olun.
İnşallah kocaman aile oluruz. Ve şimdi iki tane seçimimiz kaldı. Tamam, şimdi sıra İman'da. İmancığım seçer misin?
Ben moru seçeceğim.
Tamam. Ben de yeşil seçtim. Son kaldı zaten. İman al.
Ama benim bastıklarım.
İrece abi, İrece abi.
Bir dakika oğlum, ben baştan sarıydım, yeşil sanmıştım, evet ama yeşil çıkmıyor. Siz ben böyle karıştırıp siz içinden oğlum karıştırdınız.
Devam edin, devam edin yarışma.
İşte İman'da da soğan.
İman sana afiyet olsun.
Tamam.
Bak şimdi gelirim ama katilin elini kana bulundurma benim. Bak bir de soğan alıyor bu aptal ya.
Yiyebilirim. Yardım edecektim de neyse.
Ay yüzüne mi sürdün lan bunu? Ya ben arkadaşlar bunu nasıl yiyeyim ya?
Ye. Tatlısı çok güzel, ye.
Ve bir videonun daha sonuna geldik.
Ve görüşürüz.
Ve görüşürüz.